This is your champion.
Run fast.
Nasıl biz değiliz ya?
Win fast.
Bilmiyorum oralarda. Evet.
Ay.
Gelen var mı?
Bu tarafa yok.
Aa, görünmüyor. Son bir.
Lava düştüm zannettim, çok korktum.
Round one. Beginning ring.
Spitfire here.
Toz koparan var Alperen.
Oynamayacağım, oynamayacağım.
Ben oynayacağım lan toz koparanla.
Backpack here. Level 1.
Çanta bulur.
Optics here.
Şş.
Mid-range.
Hadi lan.
Hmm.
Tın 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 tın.
Cargo bot down. Funders keepers.
Muzur. Aldım.
Light ammo here.
R301 tarzı bir şey bulsam yine çok güzel olacak ya.
Stabilizer here. Level 2.
Hmm.
Onu alırım.
1.
2x 4x var. İsterseniz. Mavi çanta da var.
Backpack here.
Alırım.
Counting down from 60 and the ring's close by.
Alperen sakın.
There's a mobile respawn beacon here.
O zaman.
Ulan 2-4 var zaten sende. Daha ne istiyor?
Al lan al. Almadık 2 dördünü. Havok mu Volt mu sizce ya?
Ne?
Havok mu alsam Volt mu bıraksam elimde?
30 seconds to get inside that ring.
Volt. Volt daha iyi.
Evet, bence de Volt.
Ah.
O var.
Hmm. Evet. Giriş nereden lan? Yandan mı? Hı.
Progress.
Bu silah yok ya.
Energy ammo here. Optics here. Mid-range.
Care package being delivered.
Hı hı.
Care package out there.
Enerji bulursanız bana işaretleyebilirsiniz bu arada.
Ben yerde işaretlemiştim, aldın mı?
Aldım.
Tamam. Tamam.
Hadi Alperen gidiyoruz. Burayı lootlamışlar. Aa, adam yukarıdalar.
Ha, gördüm.
İkiler. Bizi görmediler. Gördüler. Mor 54.
Üçler bu arada tepede.
Hmm.
Biri de gold. Buraya geliyor.
Yukarı çıktı.
Pushluyor iki kişi size, bir kişi hala yukarıda.
Someone's got a death wish.
Ok sıkıyor biri.
Reloading.
Recharging shields.
Yukarıdaki bir can ya. Cidden bir can.
50. 36.
Armor'dayım.
Hadi artık kırıl.
42.
Lan geldi. İkisi de kırık yukarıdakinin.
Gerek aşağı in aşağı in.
Throwing an arc star.
Biri bir can gene.
Evde adam var. Korcan, o evde adam var.
Bana geldi ya. Düşürdüm düşürdüm.
Lifeline gene armor'unu yenilemiş yukarıda.
Gonna shut you up.
Lifeline kırık.
Recharging shields.
Lifeline bir can ya.
Just shot it.
Pet bir can.
Beamish. I'm healed.
Pet knock.
That one's down.
Lifeline gene bir can. Artık amına kodum naklan ya. O da yukarıda o da.
I'm down.
A pusuyor pusuyor burada burada.
Someone's gonna go here.
Kendine can basıyor.
Doğru. Kırıldı.
Spotting target. Here.
Çok az canı var.
Öl artık öl artık amına koydum. Öl öl. Ne ölmek bilmedin ya.
Birinin
Lifeline'ı 3 kere kırdım ya.
ben de vurdum ona ya.
Hmm.
Al light ammo.
Body shield here. Level 4.
Başka bir yere çatışma var yine.
Ben şunu alsam daha iyidir herhalde.
Yukarı nereden çıkılıyor ya?
Thermal grenade.
Allah'ım.
Bu arada birileri bu taraftan gelecek.
Let's hunt over here.
Haberiniz olsun.
Hmm.
Bunun 1x'i var mı ya? Yokmuş.
Round 2.
Aa, 301 alırım.
Champion's gone. Wanted them for myself. They're sending a replicator down to us.
Yukarıda yukarıda yukarıda. Geldi. Zıpladı bize. Öldü öldü. Vurdum. Uy. Bize dalacaklar
Gene tepe.
Başka biri sıkıyor.
soldan.
Getting shot. Someone's got a death wish.
Kırık. Batım yok.
Using a med kit.
Bu adam mı sıkıyor?
Grenade!
Bomba attı.
Oh.
Lan ne oluyor?
Charging up my shields.
Taking fire. Recharging shields.
Geliyor.
Gel.
Kırıldı
Canı yok, canı yok.
Can.
kırıldı.
Nak.
Getting shot. Someone's got a death wish.
Armor'dayım gene.
Throwing a thermite.
Alperen ultin geldiyse ultini bas.
Birinin zırhını kırdım. Ultimi basayım. Buraya bastım.
Don't fear.
Biri şuradaydı. Kaldırmış arkadaşın törtlendiler.
Shut you up real good.
Başkaları savaşıyor aynen.
Benim batım yok ha. Bana bir bat verebilir misin iki tane?
Downed one.
Öldü o.
Rings nearby, and we still got a minute.
Ne?
Shut up and die.
Benim mermim yok yalnız R301 için. Kuşlar.
Gidiyorum. Şu loot da vardı.
Bırakayım biraz istiyorsan. Neyse.
Adam direkt kodu gibi geri geldim ya.
Reloading.
36
Nak nak nak.
Downed one.
Arkamdan sıkıyor, arkamdan sıkıyor.
öldü. Mermi dolduruyorum.
Bir can.
Someone's out there.
Öldü.
Ha,
Kaldırsana Alperen'i. Al light.
Right alacağım aga.
Bana bat lazım ya.
Ne lazım?
Kimse de mi?
Getiriyor yok mu bende?
Bat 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 bat.
Bat ne lan? Ha, bateri.
Battery da hiç yok.
Dur bakayım, bende var mı?
Shield'ı bile dolduramıyorum ya.
Bende de yok ya.
Shields are low. Recharging them.
Bende de yok.
Using
Gidelim mi?
Koşalım.
Neyse, salın. Ben bunları alayım.
O da yok. Lan çıldıracağım.
Abi şeyin jump pad'ini kullan, uç.
Şey bekliyorum.
Hatta şu balonu kullanıp da uçabiliriz iyice.
Çok vurabilir. Bende Z var aslında ama. Neyse.
O gelene kadar uçtum ben.
Bende var ya loot namına bir şey kalmadı. Böcekte mermi yok, speed'de mermi yok, armor namına bir şey yok, can yok, hiçbir şey yok. Gold backpack'im var. Kaç?
Abi köprünün altına indim bilerek.
3, 6, 7 slot. 7 slotu boş bu arada. Ben yukarı indim.
backpack. Barrel stabilizer here.
Yukarı indim de.
Light ammo here.
Geliyorum aşağı.
Son armoru da bastım. Bitti benim armorlarım.
Aa dur, sana atayım gel.
Ben style atayım istiyorsan biraz.
Shield cell here.
Ben,
Dur, şu arada buldum birkaç tane, onları da alayım.
hı,
Öleceksin oğlum, öleceksin salak onu alırken.
Bir şey olmaz.
Buraya attım sel 4 tane.
Shield cell here.
Savaşıyorlar. Third party yapabiliriz.
Aa, Hamsi'nin canı az.
Siz gidin, ben doldurur doldura gelirim.
Sen bas. O bassın ondan sonra işte.
Hayır oğlum, az kişi kalmayalım, ne gerek var?
Yok yok.
Tamam hadi yürü yürü yürü. Bu canla ben idare ederim.
Uzaktalar ya, sen şey yap.
Aynen, uzakta çatışıyorlar.
Alan dışındalar.
Yok lan. Kırmızı armorum var ya.
Ha, şu taraf.
Aa, buradalar, çatışıyorlar.
Spotted a target.
Oradalar orada.
Over there.
Ben şuradan
Hadi gobur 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 gobur.
Go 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 go, törtleriz törtleriz.
sen sen.
Bizi fark etti bir tanesi. Biri mor bu arada.
Yukarıda. Tamam, vurdum.
Oku bizden biri mi atıyor?
Kırık 87 kırık. Oku ben atıyorum. Şu kırıktı bu arada.
Onlar altta savaşıyor ya. Ha, burada.
Fire.
Nak.
Düştü düştü.
Reload. Shut.
Solda var.
Kırdım birini, tepedekini kırdım, tepedekini kırdım.
Altta birisinin canı az.
Rings.
Alttakinin canı az baya.
Yukarısı yok, alt var. Kırıyorum kapıyı.
Kır.
Kırdım.
Ring's close. 45 seconds.
Şuraya da dikkat edin.
Hala yukarıda var mı?
Yok yok, yukarısı temiz. Ne oldu? Kırmızı shield.
Bize gelmeye lazım.
Shut you up real good.
Hayır, şuradan kaçabilirler.
Let's hunt over here.
Ha, evet orada. Ama aynen.
Shut it, skin suit.
Ha, ben gitsek mi oraya acaba?
Alana gidek ya.
Şu yukarıya çıkayım ben.
Kırmızı shield var abi. Alperen istiyorsa.
Yukarıya çıkayım. Aynen, oradan
Ben çıktım yukarıya. Aa, yukarıda.
giden var galiba.
Mor. Biri de bana sıkıyor. Bende adam bende.
Sıkıyor ama kırıldı kırıldı. Çok çok az canı var.
Öldü öldü öldü.
Öldü öldü.
Alan geliyor, alana girin.
Son squad
Care package out there.
Ben çatıda dolaşıyorum.
nerede lan? Ben de uçacağım da. Nerede lan sonra?
Crafting yapıyor, crafting yapıyor.
Go here, now.
Nerede?
Şeyin içinde crafting yapıyor.
Tamam.
Gördüm gördüm.
Gidiyor. Hı.
Nereye kaçıyorsun lan yarram, gel böyle.
Kırmızı 40 vurdum.
Adamın içinde mermim geçiyor.
Oğlum Allah. Shit.
Buradalar.
Özelliğimi kullanamıyorum. Şeyden.
Using my
Abi cidden adamın içinde mermim geçiyordu.
Shut you up real good.
Getting shot. Someone's got a death wish.
Lan ben de vuramadım.
Alcan adama mermi değmiyor bu arada.
Evet, ben de anlamadım.
Aga şaka gibi ya.
That little voice saying there's still hope.
Lan
Bir kişi sandım ben ama iki kişiler mi?
nişangahım üstünde adama mermi değmiyor.
Benimki de değmedi. Bir tanesi değdi de.
Neyse güzel maçtı, güzel maçtı.
Bunlar lan böyle tane gibi.
Kaç pingle oynuyor ya. Herhalde.